Sıfırdan nasıl iş kurulur? Sıfırdan bilek gücüyle, beden gücüyle, yani yevmiye kazanarak, işçilik kazanarak para biriktirmeye başlarsın. O biriktirdiğin paranın bir kısmını harcarsın, bir kısmını satabileceğin bir mal alıp kenara koymaya başlarsın. Bu şekilde devam edersin. Hem bedenen çalışırken, yevmiye yani para kazanırken hem de kenara koyduğun malı satıp ticarete girmeye çalışırsın. Bu satış rakamlarını küçük küçük çaplı şeylerle başlarsan zarar etsen de küçük küçük zarar edersin. Yıkılmazsın, tekrar deneme şansların olur. Bu sayede ticarete girmenin yolunu öğrenmeye başlarsın. Ben 18 yaşında dükkanımı tuttuğumda dükkanın ilk kirasının yarı parasını verebildim. Benim heyecanım karşısında dükkan sahibi amca verdim dükkanı sana gitti dedi. Arkamdan da çok konuşup gülmüşler komşuyla. Ben birkaç ay boyunca evdekilere söyleyemedim dükkan tuttuğumu. Sağda solda çalışarak boş dükkanın kirasını ödedim. 18 yaşından beri kendi Bağkur'umu kendim ödedim. Olmaz demeyin arkadaşlar. Sizi batırmayacak rakamlarla küçük küçük denemeler yapın. Abi sıfırım ne yapayım? Bedenen çalış. Bedenen çalış. Biraz birikim yapmaya çalış. Bahane uydurma. Uydurduğun bahane veya buraya yazacağın kötü yorum tamamen seni ilgilendiriyor. Bak ben kendi yaptığımdan anlatıyorum. Ne diyorum? Sıfırdan, sıfır parayla, sıfır sermayeyle başladım. Bedenen, işçilik gücünle, kazandığım yevmiye paralarıyla dükkanımın kirasını ödedim. Sonra ilk aldığım kendime işle birazcık malzeme aldım. Yaklaşık 20-25 tane dirsek, 6-7 metre boruydu alabildiğim. Sıhhi tesisat kalorifer de benim mesleğim. Ve kirada oturan tırcı bir babanın evladıydım. Sen de yapabilirsin. Emin ol. Ümitsizliğe düşmek yok. Bak hayattasın, yaşayabiliyorsun, özgürsün, kendi iradeni kullanabiliyorsun. Bütün bu fırsatlarını iyi değerlendir. Hadi bakalım ben buradayım.